Yılın en çok konuşulan dizi çiftlerinden birisi Yaman ile Seher karakterleri oldu. Seher artık hikayede yok ama Yaman karakterinde Halil İbrahim Ceyhan, Emanet dizisine devam edecek mi acaba? Son haftaların en fazla konuşulan ünlü ismi Sıla Türkoğlu, son paylaşımı ile yine gündemi salladı. Güzel oyuncunun gönderisinin altına düştüğü not yine kafalarda soru işaretleri oluşturdu. Son zamanlarda Emanet dizisinin yapımcısı ile aralarında yaşananlardan sonra Sıla Türkoğlu çıkmaza girmiş gibi gözüküyordu. Ama her şeye rağmen özgüvenini yitirmeyen başarılı oyuncu, sosyal medyada son paylaşımı ile önemli bir mesaj vermiş oldu. Sıla Türkoğlu Kardeşlerim dizisiyle anlaştı, yine yükseliş yakalayacak mı izleyip göreceğiz. Peki bu fotoğrafın önemi nedir? Sıla Türkoğlu paylaşımının açıklama kısmında sadece bende kalsın diye çekildiğim fotoğraf severim notunu düşerek ardından konuşanlara ve konuşulacak olanlara en güzel cevabı vermiş oldu. Kendisine yeni bir sayfa açan başarılı oyuncu, eski konuşmasının birinde fazla göz önünde olmayı sevmiyorum demişti. Ama güzel oyuncu son paylaşımı ile hayatında hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını, yeniliklere açık olacağını ve kimseye hesap vermeyeceğini bir anlamda duyurmuş oldu. Ayrıca ünlü oyuncu gelen yeni teklifleri en iyi şekilde değerlendirerek yeni sezona bir adım önde başlayacak. İş hayatında önemli kararlar alarak yerinde hamleler yapan başarılı oyuncunun aşk hayatı da sevenleri tarafından merak edilmektedir. Uzun zamandır rol arkadaşı Halil İbrahim Ceyhan ile mutlu bir ilişkisi olan Türkoğlu'nun ayrıldıkları yönünde iddialar ortaya atılmaktadır. Ama şimdilik her iki oyuncu bu konu hakkında bir açıklama yapmadı. Ama yakın zamanda hayranlarının merakını gidermek için açıklama yapacaklarını umut ediyoruz.